Tr724 YouTube kanalında Ahmet Karabay'ın Erdoğan-Baykal dostluğunun Türkiye'ye faturası başlıklı yazısını dinliyorsunuz. CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ın ölümü ve cenazesi on binlerce beden deprem enkazı altında beklerken dikkatleri siyaset sahnesine çevirdi. Baykal'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ortak yönleri cenaze töreniyle yeniden gündeme geldi. 1990'lı yılların ikinci yarısından sonra doğanlar için Deniz Baykal ismi bir şey çağrıştırmayabilir. Lakin Erdoğan'ın bugüne gelmesine Deniz Baykal'ın çok kritik katkıları oldu. Sadece o dönemde değil, 2015 ve 2018 seçimleri sonrasında da. Deniz Baykal, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Fırkası'nın 4. Genel Başkanı oldu. 12 Eylül 1980 darbesi sonrasında kapatılan CHP'nin yeniden açılmasına izin verildiğinde partinin başında Baykal vardı. 1990'lar siyasette hızlı yıllar olarak geçti. Farklı nedenlerle koltuğu önce Hikmet Çetin'e, sonra Cevdet Selvi'ye, ardından Altan Öymen'e devreden Baykal, 2000 yılında tekrar geri aldığı CHP liderliğini 2010 Mayıs ayına kadar sürdürdü. Tayyip Erdoğan liderliğinde kurulan AK Parti, 3 Kasım 2003 seçimlerinde %34 oy almasına rağmen meclisteki koltukların %66'sını elde etti. 1994 yerel seçimlerinde Erdoğan'a İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın yolunu açan Merkez Sağ Partilerin bölünmüşlüğü bu kez de iktidar yolunu açmıştı. AK Parti tek başına iktidar olmak için gereken 276 sandalyeyi aşarak 363 milletvekili çıkarmış ama genel başkanını siyasi yasaklı olması sebebiyle meclise sokamamıştı. Yasaklı Erdoğan, müstakbel başbakan olarak Avrupa Birliği ülkelerini gezmiş ve ABD'ye gidip Başkan George Bush'la başbakan protokolü düzenleyerek görüşmüştü. Ne var ki bu dış destek Erdoğan'ı meclise sokmaya yetmiyordu. Erdoğan'ın milletvekili olması için anayasa değişikliği ve bir ara seçime ihtiyaç vardı. Bu kritik görevi yerine getirmek, mecliste 178 milletvekili bulunan CHP'nin genel başkanı Deniz Baykal'a düşecekti. Baykal'ın bu kritik görevi nasıl çözdüğünü, 2002 seçimlerinde CHP'den milletvekili olarak mecliste bulunan yazar, müzisyen Zülfü Livaneli daha sonraki yıllarda anlatacaktı. Livaneli, 25 Temmuz 2007 tarihli Vatan Gazetesi'ndeki köşe yazısında çok tartışılan yasak kaldırmaya CHP desteğinin nasıl verildiğini yazdı.
Baykal'ın Beylerbeyi'ndeki Bosporus Balık Lokantası'nın üst katında Erdoğan'la saatler süren ikili görüşme yaptıklarını ve bu görüşmede her şeyin planlandığını anlatan Livaneli, niçin destek verdiğini de takip eden günlerde Baykal'ın kendilerine söylediğini anlattı. Abdullah Gül'ün hükümeti kurduğu dönemde Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in milletvekili olmadan başbakan olma formülünü reddetmesiyle Erdoğan'ın başbakan olma ihtimali ortadan kalktı. Livaneli, 19 Aralık 2002'de Mehmet Sevigen'in evinde Deniz Baykal'ın ısrarla Erdoğan başbakan olacak dediğini belirtti. Erdoğan'ın önünü açmanın tehlikeli olduğunu söyleyenlere Baykal, "Göreceksiniz, 2 ay dayanamaz" diye ikna etti. Sonuçta hazırlanan anayasa değişikliğine Deniz Baykal'ın öncülüğündeki CHP'de destek verdiği ve değişiklik gerçekleşti. Bir bahane oluşturuldu ve Yüksek Seçim Kurulu Fadıl Akgündüz'ün, Jet Fadıl'ın üyeliğinin düşürülüp Siirt'te seçimlerin yenilenmesine karar verdi. Tayyip Erdoğan'la Deniz Baykal 2007'ye kadar mecliste ikili gövde gösterisi yaptılar. Baykal'ın yaptığı öfkeli muhalefet Erdoğan'ın havuzuna oy taşıdı. 6 Mayıs 2010'da bir video paylaşım sitesinde Deniz Baykal'la CHP milletvekili Nesrin Baytok'a ait olduğu iddia edilen bir görüntü yayınlandı. Bu görüntünün yayılmasıyla Deniz Baykal CHP Genel Başkanlığından istifa etmek zorunda kaldı. Baykal, 16 Haziran 2015'te Hürriyet gazetesinden Cansu Çamlıbel'e yaptığı açıklamada, "Kaset tezgahı Erdoğan'ın bilgisi dahilinde yapıldı. Bunu yüzüne de söyledim," dedi. İşin ilginç tarafı bu röportajın yayınlanmasından 4 gün önce Baykal'ın Erdoğan'la çok kritik bir görüşme yaptığı ortaya çıktı. 11 Haziran tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde Fırat Kozok bu görüşmenin detaylarını aktardı. Erdoğan'ın meclisin geçici başkanlığını yapan Baykal'ı bir aracı vasıtasıyla arayıp davet ettiğini aktaran gazeteci Kozok, Dışişleri konutunda gerçekleşen görüşmenin 2 saat 15 dakika sürdüğünü yazdı. Erdoğan, 2011 seçimlerinin heyecanlı günlerinde Kastamonu'da kalabalık karşısına çıktığında Baykal'ın medyaya düşen görüntüleriyle ilgili çok tartışılan sözlerini dile getirmişti. Kaset konusunu gündeme getirmesinin medyada eleştirildiğini hatırlatan Erdoğan, "Yahu kendi eşiyle mi bir şey oluyor da özeli oluyor? Bu özel değil, genel genel" diye höykürdü. Ne var ki ilerleyen yıllarda Deniz Baykal ciddi sağlık sorunları yaşadı. 2017 yılında Fransa dönüşü evinde kısmi felç geçirdi. Yoğun tedavi görüp bir miktar iyileşti. 2018'de yapılan seçimlerde tekrar aday olma talebine Kılıçdaroğlu olumlu cevap verdi ve yeniden meclise girdi. Baykal 2021'den itibaren AK Parti ve Erdoğan'a yönelik iltifatkar açıklamalar yapmaya başladı. Hürriyet'ten Abdülkadir Selvi bu sıcak mesajlar üzerine evine gidip Baykal ve ailesiyle bir röportaj yaptı.
Eşi Olcay Hanım ve kızı Profesör Doktor Aslı Baykal'la görüşen Selvi, görüşmenin bütün ayrıntılarını köşesinde paylaştı. Baykal, Selvi'ye Erdoğan'la yaptığı görüşmelerde hiçbir zaman pazarlık içine girmediğini söyledi. Selvi'nin röportajından sonra Aslı Baykal'ın yapılacak genel seçimlerde AK Parti'den aday olacağı iddia edildi. Zaten Selvi'ye de bu röportajı bir tür rüşvet olarak vermişti. 11 Şubat'ta ölen Deniz Baykal için dün hem CHP Genel Merkezi'nde hem de mecliste tören düzenlendi. Cenaze namazı Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde kılındı. Cenazeye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Meclis Başkanı Mustafa Şentop, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, milletvekilleri, siyasetçiler, Baykal'ın ailesi ve vatandaşlar katıldı. Cenaze namazı için cami avlusuna giren Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve ön safta bulunan öteki isimlerle tokalaşmadığı gibi göz temasında bile bulunmadan ilerledi. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin önünde duran Erdoğan sadece onunla tokalaşıp yanında safa girdi. Deprem sonrası birlik zamanı diye konuşan Erdoğan'ın bu tavrı siyasi etiğe yakışmasa da Erdoğan'a çok aykırı görülmedi. Muharrem İnce 2018'deki Cumhurbaşkanlığı seçiminde yarışa girdiği Erdoğan'a seçim gecesi adam kazandı dediği için çok eleştirilmişti. O günkü sözleri hatırlatılarak Erdoğan'ın yaptığı harekete bu kez adam tokalaştı yorumu yapıldı. Erdoğan ve Baykal ikisi de birbirine çok şey borçlu. 2000'lerin biri başbakanı, öteki ana muhalefet partisi lideri. Erdoğan, Baykal sayesinde milletvekili ve başbakan oldu. Baykal, Erdoğan sayesinde ana muhalefet partisi liderliği yaptı. Baykal, yıllarca gizli destek verdiği Erdoğan'a ömrünün sonunda açık destek vermeye başladı. Erdoğan yeni döneme dünden daha hırslı hazırlanıyor. Erdoğan, kalmakta direndikçe ülkenin ödemek durumunda kaldığı fatura ağırlaşıyor, diyor Ahmet Karabay TR724'deki köşesinde.